Hepinize selamlar, merhabalar dostlar. Ben Bambi. Yepyeni efsane bir videoyla daha karşınızdayım dostlar. Sizlere %100 win rate ile win alabileceğiniz jungle şampiyonunu göstermeye geldim. 12 maç 12 galibiyet ile devam ediyorum. 13. maçıma geçiyorum Nautilus ile arkadaşlar. Gerçekten maç kaybetmiyorum. Elo'yu da İmparator Elo'yu çekmek için yanımızda Zion ve Kassadin's Creed var arkadaşlar. Bot lane oynuyorlar. Kassadin's Creed'in ve Zion'ın da kanalları var bu arada. Onlara da abone olabilirsiniz. Güncel olarak Wild Rift videoları çekiyorlar. Arkadaşlar, bunu da söyleyelim. Şimdi Nautilus'un en sevdiğim özelliği jungle'ı gerçekten inanılmaz hızlı dönüyor. Viego gibi şampiyonlar daha hızlı jungle dönerek önüne geçebiliyor ve inanılmaz güçlü tek atabiliyorsunuz. Şu an karşı ormanımızda Kha'Zix var gördüğünüz gibi. Kha'Zix'e haşat ediyoruz zaten. Öyle söyleyeyim size. Çünkü her karşılaştığınızda tek atabiliyorsunuz. Jungle'ı daha hızlı dönüyorsunuz. Scaling'i Kha'Zix'in daha güçlü. Late, o konuda bir şey <laughs> demeyeceğim. Ama genel bazı olarak gank potansiyeli olsun. İşte bizim 3 adet kitle kontrolümüz, yavaşlatmamız, kalkanımız var. Bu sebeple ganklerinize inanılmaz etkili. Q flash animasyon iptalleriniz var elinizde. Bunları çok güzel şekilde patlatabiliyorsunuz. Size teknik olarak göstereceğim. E'niz jungle'ı dönerken ki asıl skilliniz, W'nüz de inanılmaz iyi vurmanızı sağlıyor. Ama 3 levelde 2 defa iyi geliştiriyorsunuz. Burada Q'nuz çünkü ormana hasar atmıyor. Q'nuz çok önemli bir skill değil sizin için. Bunu söyleyeyim. Q'nuz daha çok combo patlatırken falan, adamı tutmak için falan kullandığınız bir skill. Ya da hızlı ilerlemek için middle game'de kullandığınız skill, öyle söyleyeyim. Şöyle 1.25'te çıkabiliyorsunuz zaten Scuttle'a gördüğünüz gibi. Bunun tam tersi rotasyonu da atabilirsiniz Blue Side'dan başlayarak. 1.25 olmadan Scuttle'a 5 camp alıp çıktık. Evet, burada görüşleri varmış. Ama şöyle dive'a doğru gideceğim. Q flash bakacağım Caitlyn'e. Evet, Caitlyn. Çok güzel yürüyeceği yere bastık. Rahat bir kill oldu. Devam da etmeyeceğim buraya tabii ki. Çok da zorlamanın manası yok. Scuttle'ımızı alalım. Q flash'ı bu şekilde atıyorsunuz. Yavaşlatıp izleyebilirsiniz dostlar. Öncelikle Q'yu düz şekilde atıyorsunuz adamın yürüyeceği yere ve oraya flash basıyorsunuz. Çok da zor değil. Antrenman modunda denemenizi öneririm. Bu şekilde kullandığınızda çok daha iyi. Hatta ben Çin'in Nautilus birincisini izlemiştim. Duvarı geçmeden Q atıyorsunuz. Arka tarafa flash atıyorsunuz ve bu şekilde animasyon iptali patlatıyorsunuz. Bunu da göstereceğim maç içerisinde pozisyon olursa. Evet Caitlyn, gel bakalım. Caitlyn'i bir kere daha tuttuk. Kaçmasının hiçbir yolu yok. Hasar çıkartmamız lazım. Çok güzel. Bu kill'i de almayı başardık. Genel skorda 3-2 gerideyiz ama 2 kill'in bizde olması bana açıkçası heyecan ve umut veriyor. Pırıltıyı alalım. Pırıltı bayağı önemli jungle dönerken. Ya gerçekten ben böyle bir char görmedim. Oynaması keyifli, hasarı çok iyi, jungle hızlı dönüyor. Lig kasmak için ideal. Tabii ki midinize... Evet, bu ne yapıyor burada? Vuralım buna.
Evet. Aa, Poppy. Poppy Kemil'i attı. Abi adam da flash attı. W'm dönmüştü. Ya şampiyonu o kadar övdük. Nazar değdi dostlar, gördüğünüz gibi. Aslında olay Kemil'i attı tabii ki de Poppy ve de orada tek kaldık. Kha'Zix pasifi açıldı gibi gibi bir takım sorunlar yaşandı. Ama sorun değil. Rakip takım bayağı bir öne geçti. Aman aman aman. Ölme. Zion gerçekten okunmuş gibi ölmedi orada. Bir canı kaldı. Bizimkiler zor anlar yaşıyor karşıda. Caitlyn Milio çünkü inanılmaz güçlü biliyorsunuz. Botumuza yardım edelim. Çünkü oyunu botumuzdan kazanacağız bir noktada. Vahit abim orada ölüm kalım savaşı veriyor. Ter döküyor orada ölmemek adına. Ziyan'ın ultisi geldiğinde işler bizimkilerin lehine dönecektir elbet. Yone'den iğrenç bir ulti. Olabilir, olabilir Yone. Anti canın sağ olsun. Denedin olmadı. Evet, ulti 72 saniye. <laughs> Ultisi yok. Evet, oraya gelebilirim. Çok güzel orası. Hemen girelim ona. Şöyle ulti de. Aa, nereye gitti? Ama E'si yok tabii ki. Flash'ı da yok. Şöyle E'mizi de patlatalım. Rahat bir kill daha geldi tarafımıza. Bir an dedim kaçacak mı ama E'si yoktu. Flash'ını da bize harcamıştı en son. Bizim Hex flash'ımız vardı, o yüzden döndü. Adamın dönmemesi normal. Şimdi Q flash zamanı geldi gibi hissediyorum. Şöyle bir Caitlyn'e Milio'ya girdiğimizde rakip takıma işkence çektirebiliriz. Duvar arkası Q flash da atabiliriz ama. Şöyle aslında Yasuo'ya yapışsak yanottayken. Milio, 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 Milio. Milio'yu tuttum. Çok güzel be. Adam çok güzel girdi. Yasuo'yu da tuttuk. Bu da öldü. Kill de bize kaldı. Ona da dive atma zamanı. Sadece koridor push'unu kazanmanız gerekiyor takım. Arkasını kapattım. Kapı gibi burada duracağız. Evet, kill'i de çok rahatlıkla ben aldım. Çünkü E'miz gayet inanılmaz hasar veriyor. 6-4 öne geçirmiş olduk. Bu sahneyle takımı 3 kill aldık. Gördüğünüz gibi 3'e 4 gerideydik ve 6-4 öne geçmeyi başardık. Kha'Zix ise gariban olduğu için benim ormanımı dönüyor. Ama Kha'Zix'i de cezalandıracağım. Geliyorum oraya, geliyorum oraya. Evet, bunu tutalım. Evet, gel bakalım. Kha'Zix jungle'ımı dönmeye çalışıyor ama başarısız bir girişim. Aa, ben tuttururum zannettim. Hiç gerek yoktu flash harcamana. Ölmene hele hiç gerek yoktu. Ama 7-1 gibi bir duruma geldik. Aman ölmeyelim buna. Direkt flash attım. Bu arada keseriz biz bunu. Şöyle Q. Evet, sabit. Çok güzel ve tam olarak istediğim buydu. VP diyor. Word diyor Camille. Evet, çok iyiydi bu sahne. Gerçekten inanılmaz öne geçtik. Buraya kadar izleyen dostlardan bir like talep edelim o zaman. Çünkü Viego videomuza beklediğimden çok az like geldi.
Yani böyle olunca insanın ister istemez arkadaşlar birazcık motivasyona ihtiyacı oluyor. Şöyle güzel bir like atarsanız da en azından beğendiğinizi anlarım. Yorumlarda da sonraki video konusunu istediğiniz şampiyonu yazın. İmparatora doğru da kasıyorum sizler için bu arada hızlı bir şekilde. Camille ormanıma girer mi diye baktı. Camille dediğim Kha'Zix. Ama girmemiş. Bu arada oraya gideceğim. Şu Hex Flash'ta geçelim. Evet, yetiştik buraya, çok güzel. Evet, Kha'Zix kaçtığı için bunu da aldık. Çok güzel de hasar bırakıyoruz tanka bile. Şöyle Poppy'ye bir E vuralım. Evet, bu kill'i de rahatlıkla aldık. Şu an resmen Big Boss olduk. Burada yargı dağıtmaya devam edelim. Karşı botun base'ini bozun takım. Yani Milio. Evet güzel, Milio yeterli bana. Push alalım. Şöyle tuttuk. Abi hasara bakar mısın bu dakikada? Daha ikinci itemi bitirmeden bu yaşanıyor. Evet, oraya girmeyeceğim. Riske atmak istemiyorum pozisyonumu. Ama o Kha'Zix'i böyle yapmaması lazım. Burayı alamaması lazım. Ziyan çok güzel tuttu. Abi tek komboda öldürüyoruz adamları. Gerçekten şu an bunlar gerçek olmamalı. Neyse bu alalım burayı. Evet, Ziyan karşı red'e gidiyor. Ama aldı diye biliyorum ben adam. Evet almış. Şu Caitlyn yani. Evet, Milio gelir mi buraya? Gelmiyor. Gelmiyor. Ölmeyelim. Ölmeyelim. Şu an gayet güzel bir altın var üzerimizde. Bunu değerlendirelim. Yani her combo attığım adam tıkır tıkır yattı aşağıya. Gerçekten ben de şaşkınım, bu kadar vurması anormal bir noktada. Ama tabii ki de tank bir şampiyona vurmuyoruz ama Poppy'ye bile yarı can atabiliyoruz. Bundan sonra Nautilus'un makarası bu diyoruz. Ve adamlara tek atmaya devam ediyoruz dostlar. Ya umarım sizler de güzel elo kasabilirsiniz bu taktikler sayesinde. Yani jungle'ı dönüş hızından anlıyorsunuzdur zaten az çok gücünü şampiyonun. Bir duvar arkası Q flash animasyon iptali taktiğini de göstermem lazım sizlere. Evet, orayı kapatıyorum ben arka taraftan. Ama tabii ki de desteğe ihtiyacım var. Bir kişiyi keserim sonra ölürüm. Evet devam devam devam. Evet geldik buraya. Şöyle Kha'Zix'e selam. Çok güzel, direkt öldü. Q'm var. O da öldü. Bir tane de şuna. Yani direkt siliyoruz adamları. Gördüğünüz gibi tek skill'im bir adamı öldürmeye yetiyor gerçekten. Burada da çok zorlamadan resetimizi atalım. Bizimkiler de buradan bir kule açışı yapsın. Yukarıdan plate verdik. Bounty gold'u verdik yani Yasuo'ya, yanlış söyledim. 10.000'de gold'umuz var dakika 8'de. AP bir şampiyon için gayet tatlı. Hasarımız da zaten gayet tatlı. Şöyle bir gösterelim. Güzel güzel.
Şuraya bir E vursam Rabadon'um da bitiyor an itibariyle. Rakip takıma yani neler yaşatıyordum, bundan sonra neler yaşatırım onları merak ediyorum. 16 kill'de 15 kill katkımız var. Zaten 13'ünü direkt bizzat biz aldık. Kill çaldırmayı ve çalmayı seven arkadaşlara da Nautilus önerimdir. İkinci itemden de ebedi küreyi alıyorsunuz zaten. İnanılmaz iyi son vuruş hasarı bırakabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Şöyle bir şununla girip Q atabilir miyim? Evet. Çok minyonda. Oha! Poppy'ye o hasarı vurduk. E'mizin sadece teki değdi bir de adama. Şöyle bir girecek pozisyon bulmam gerekiyor oraya. Red'i de çıkmış ama ben orayı kesmek istiyorum açıkçası. Şöyle girelim. Çok güzel milyoyu tuttum. Bunu da keseceğim. Evet, öl ona. Ölmesi lazım. Çok güzel, bizimkiler kesti. Kill bende kalmadı ama yine başarılı oldu. Buralar güzel ya. O Kha'Zix ileriye çıkarsa bir de şöyle atlayabiliriz. Evet, şöyle bir tane vuramıyorum. Keşke içeride kalsaydı Ziyan. Görüşüm gitti, düz vuruş atamadım. Normalde oradan oraya vurabiliyor Nautilus ama menzilim yetmedi. Bu sebeple vuramadım. Çok da zorlamaya gerek yok burayı. Kaybetmek istemiyorum oyunu. Şöyle rakip jungle'ı dönmem gerekiyor. Evet, gayet güzel hasarımız zaten. Evet, Vahit abiyi düşürdüler. Rakan'a gelirse acı çektir. Aa! Sakın sakın. Ziyan'ı kaybetmek istemiyorum. Evet, bu Yasuo arkası da gözükmüyor ama girilebilir diye düşünüyorum. Şöyle roket kemer. Tuttum. Çok güzel be. Caitlyn'e direkt tek attık. Ultim duruyor elimde. Evet, Poppy bize dodge attı. Q'muz var. Şöyle Q flash. Evet, Yasuo tek yiyecek. Rahatlıkla kestik. Ultimi harcamıyorum. Milio'yu harcardım ama. Evet, Milio ulti bırakayım. Bırakın bırakın. Çok rahatlıkla onu da alıyoruz. Şimdi ise Nash zamanı geldi bizim için. Abi adamları yok ediyoruz gerçekten ya. Bir an heyecan yapabiliyorsunuz dostlar böyle komboyu patlatmadan ama orada sakinliği koruyup patlatacaksınız ya. Zaten şu an gold'umuz da gayet ideal duruma geldi. Burada da tacı alıyoruz. Artık defansif itemler almaya başlayabiliyorsunuz. Defansif itemlere geçtikten sonra da zaten durum bayağı iyi sonuçlanabiliyor sizin adınıza. Çünkü Kha'Zix şu an atladığında üzerime ilk hasarı 0 vuruyor. Ben de o sırada kombomu patlatıyorum. Adam ölüyor. Genelde böyle oluyor. Ama makarası bu şampiyonun zaten bu şekilde. Girelim. Evet, aldım tacımı. Hiç mutlu değilim şu an. Kha'Zix de şeyi aldı. Ejderi aldı. <laughs> Abi Q'ya kalmadı. E'de öldü. Şunu da alalım.
Güzel. Ultimiz hala duruyor. 1000 gold. Üzerimizde şey var. Şu arkaya geçip kesebilir miyim? Q bakacağım arkaya gidip. Evet, tam da istediğim buydu işte. Abi Milio'yu her atladım. Ah be, Caitlyn'e de bu ulti bırakabilirmişim aslında. Adamın hayatının sonu anlamına geliyordu çünkü bu. Evet, burayı kaybedeceğiz gibi, çok uzatmadan çıkarsak bizim lehimize sonuçlanır burası. Aa, ne yapıyorsun? Abi girdi içeriye Zion'a tek atmak için ama tabii ki de görev başarısız oldu. Çok kötü yere düştüm, hemen çıkacağım. Güzel, burayı zorlamanın bir manası olduğunu düşünmüyorum. Ben o yüzden resete düşüyorum. Burada artık yapmamız gereken oyunu bitirmek olacaktır. Bir sonraki pozisyonda bitirmek artık mümkün çünkü. Şöyle bir Magneto da aldık. Bir Q flash animasyon iptali kombosunu göstermek istiyorum. Duvar arkasından yani. Normalini zaten 2-3 defa yaptık maçta. Şöyle duvar arkasına geçeceğiz arkadaşlar. Q flash'ı patlatıp adam keseceğiz. Oo, burada fight çıkmış. Severiz. Magneto'yu atamadım Yasuo duvarı yüzünden. Evet, çok güzel. Bunları da rahatlıkla aldık. Flash'ımız da döndü. Evet, flash döndü arkadaşlar. Duvar arkası deneyeceğim. Rakipleri görmem gerekiyor biraz. Evet, tam şuraya olabilir mesela. Evet, şu an güzel gözüküyor burası. Buraya doğru yürümesi lazım. Evet, çok güzel. Tam olarak dediğim buydu. Adam flash'ını da bıraktı ama düz vuruşu da patlattık. Q'yu duvar arkasından atıyorsunuz. Ben arkaya flash'la atlayıp Q attığımda arkadaşlar, yani animasyon iptal yapmadığım takdirde o flash'ıyla reaksiyon verecekti ve Q'muzu boşluğa atacaktık. Ama atlamadan Q'yu basıp flash'ı sonradan attığınızda animasyon iptali yapıyorsunuz ve arkada gözüktüğü an adam Q'nuza düşmüş oluyor. Ve bu şekilde de hiçbir şekilde adama reaksiyon şansı vermiyorsunuz. Bunları Vietnam'da da uygulamayı nasip et Allah'ım diyoruz aynı zamanda. Evet, gelin gelin Camille'e doğru gelin. Ama burası biraz kötü geldi gözüme. O yüzden geriye doğru çıktım. O yarı can attık. Mükemmel hasar. Ama takımı bekliyoruz. Zion geldi. Haydi Zion. Ya Magneto'yu yanlış attım yine. Ya nasıl tutturdu adam ya. Geldi bizim tacımızı aldı Poppy ultisiyle. <coughs> Fight çıktı orada. Hemen yetişelim. Şu arkaya doğru bir ulti. Çok güzel pozisyon. Evet, çıktım. Killleri alamadık. Asist aldık. Ki Caitlyn ölmedi. Maçı bitirmek istiyorum. Hasarı göstermek istiyorum. Rünleri göstermek istiyorum size. Bu kuleyi de açalım.
Şöyle tuttuk mu çok güzel be. Buna da bir tane daha. Bir tane daha. Maalesef öldük. Ama ölelim artık dostlar. 23. Güzel maçtı. Videoyu da izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. İnşallah biter. Hasara, rünlere, build'e ve MVP'ye baktıktan sonra da videoyu kapatalım. Bir KDA hesaplaması, Challenger puanı. Bir bakalım şuraya. Son durum nedir? Ne değildir? Evet, gayet güzel bir statla giriyoruz içeriye. 75 puana da ulaşmayı başardık. İmparator dibimizde. MVP'de alıyoruz. 32 kill katkımız var ve 2 ölüm, yani 16 KDA ile maçı kapattık dostlar. Mükemmel hasar, 43K, rünler de bu şekildeydi.